Bu projede müşterimiz Cengiz Bey'in dairesinin eski ve yeni halini, proje ve yapım aşamalarını, kısaca dairenin yeni, modern, şık, kullanışlı ve kaliteli malzemelerle nasıl değişime uğradığını birebir canlı olarak sergileyeceğiz. Artık dairemizin yeni mobilyaları ve tadilatı bitti. LED aydınlatmalı süpürgelikler koridora şıklık kattı, akıllı lavaboyla daha konforlu bir mutfak oluştu, akıllı aynamızın büyüteç ve müzik dinleme özelliğiyle kişisel bakım daha zevkli bir hale geldi, yeni nesil duş seti banyoya daha bir konfor kattı, kısacası kullanışlı, kaliteli, şık, tasarımlı, konforlu bir daire haline geldi. Müşterimiz Cengiz Bey ve ailesine güle güle kullanma dileklerimizle Qumatra'yı tercih ettiği için teşekkür ederiz.